Merhaba arkadaşlar, Eşşhake'e hoş geldiniz. Bir dizi manyaklıkta bu hafta İstanbullu Gelin dizisindeyiz. Yolla fenasi. Nasrettin Hoca bir gün eşeğine ters binmiş. Hocam ne yapıyorsun, eşeğe ters binilir mi demişler. Hoca da eşek öyle istedi kardeşim demiş. Hocam eşek konuşur mu ne saçmalıyorsun deyince hoca durur mu? Yapıştırmış cevabı. Doğurduğuna inanıyorsun da konuştuğuna mı inanmıyorsun demiş. İyi de hocam seninki erkek eşek değil mi diye sorduklarında bu defa da yakıştırmış cevabı. Ya doğurursa? <laughs> Madem fıkrayı beğenmediniz, e size bir bilmece sorayım o zaman. En çok eşek nerede bulunur bilin bakalım.
Ee...
Tabii ki spa merkezinde. <laughs> Ne güzel oldu da görüştük değil mi? Ee, sağ olsun Fikret davet etti.
Siz nerede tanıştınız?
Hayranlarımdan biriydi bu Fikret. Abi dedi, her diziye girdin bizimkine gelmedin. Seninki hangi dizi dedim? İstanbullu Gelin dedi. İstanbullu değilim ama gelirim dedim. <laughs> Ya e, siz de espriden hiç anlamıyorsunuz var ya. Kanalımı takip edin de birazcık eğitin kendinizi he.
Ne şey, eğitimi?
Beden eğitimi. <laughs> Gördüğünüz gibi son derece şakacı ve eğlenceli bir karakterim var. E, pek mütevazi olamayacağım bu konuda.
Oo.
Özcan abi o kadar makara yaptık. Tutma kendini ya, sal gitsin. Yok artık ya. Öyle sal demedim be abi. <laughs> Şakalarıma gülebilirsin. Öyle kasma kendini karizmatik olacağım diye.
Onun kasılma doğuştan.
Şarkıcı doğuştan mı? <laughs>
<laughs> Çok pardon, tutamadım ya.
Doğuş taklidini yapmıştı. Ondan mı kasıyorsun Özcan abi bu kadar?
Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim.
Valla doğuş vücut yapınca duygusal terminatör dediler abi adama. Sen o kadar dramatik dizide oynadın. Şöyle bir lakabın olmadı ha. Vücudunu geliştirmek için çalışmıyor musun sen de abi?
Ben sadece ara ara Süreyya'nın zoruyla koşuyorum yani o kadar, başka bir şey yapmıyorum.
E, hani düğünden konuşacaktık?
Ha, düğün. Tabii ya, sünnet düğünü. Unutmuşum ben onu.
Yok artık.
Vallahi kusura bakmayın, o kadar işin gücün arasında Osman'ın sünnetini unutmuşum. Sünnet için nereyi düşünüyorsunuz?
Şey, yalıyı falan ayarlayabilir miyiz? Bulabilir miyiz bir yer?
Ya o kadar büyütmeye gerek yok. Sonuçta ucundan azıcık yani. Benim ahırda yaparız sünneti ha?
Ee, biz yalı konusunda hemfikir miyiz hayatım?
Osman, ısrar etme sen de yengeye yalı diye. Ya küçücük bir şey için bu kadar masrafa ne gerek var? Benim ahırda gayet temiz ve şık.
Gayet tabii ki şık bir yerde yapılacak. Onda bir sıkıntı yok ama burada olacak.
Benim ahır misafirim olun. Ben sizi gayet güzel ahırlarım bak. <laughs> Hem yalıya da boşuna para vermemiş olursunuz.
Oldu.
Yok canım, öyle yapmayalım çünkü gerek yok o kadar büyük bir şeye.
İyi aman ya, siz bilirsiniz. O zaman şurada bahçede yeşilliğin içinde yapın da gelince ben de nasiplenirim bari.
İyi fikir ha aslında. Yani sanki.
Yani bence de fena değil.
Bence de çok iyi olur ya. Bahçede düğün yapma fikri on numara.
Oo harika. <laughs> Herkesin otobur olması çok güzel. <laughs>
Ay, kalkalım yemeğe gidelim bari.
Vallahi mı? <laughs> Harika ya. <laughs> Acımdan ölecektim. Ebe gümeci varsa nefis olur var ya. Oy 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 oy. Tadından yenmez. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz o beğeni butonu bu kez kırılsın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ol, canımı ye. <laughs>